Şuradan bir müzik verelim de bir enerjimiz yerine gelsin ya.
Leblebi kavurak, dumanını dumanını savurak.
Nereden başlayalım?
Ah bici bici, leblebici, taze kavrulmuş içi.
Şimdi değiştireceğiz. Geldi. Tam durdurdun. İki tane lan at lan. Hadi oyuna girelim yavrum. Say geldi bir tane daha. Bir tane daha. Full giriyor muyuz? O sonuncuyu da veriyor musun? 30 spin hadi yavrum. Olsun güzel. 20 spin. Hadi bakalım. Money money gönder money. Ortaya da atsa tamam da o iş. Şu anda paranın altında kaldı. Aldık uzatmayı. Aldık uzatmayı lütfen. Güzel. Bir daha. Hadi oğlum bir daha. Hadi yavrum benim. Gönder çayları. Nice yavrum. Bir tane daha. Geliyor lütfen sonu da gelsin. Olur. 20 daha aldık değil mi biz şimdi? Money money gönder money. <laughs> Gelsin money. Oğlum uzat uzat sürekli uzat.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Ay ne diyorsun abi? Ananı sikeyim.
Bu nedir lan?
Abi şaka mı bu? Lan az mı verdi sanki ya? Bilemedim yani. Ama çok iyi ekran. Yine fullledik. Abi kaç x verdi bu arada? Hadi lan bir ekran daha be. Güzel kasayı güzel topladı. Nice yavrum benim. Kasayı toplandı. Devam. 25.560 lira para ödedi abi. Çok iyi ya. Kasa oldu 50K. Tertemiz.